Bugün Türk televizyonunda böyle deyince akla ilk gelenlerden, yani mafya, aksiyon, dram hepsini bir araya getiren Kurtlar Vadisi'ni konuşalım diyorum. Özellikle o ilk zamanlarını, hani 2003-2005 arasını, o başlangıç heyecanını falan üzerine konuşması çok keyifli olacak bence.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Zaten Show TV'de başlamıştı. İlk 3 sezon orada gitti. Sonra 4. sezonda Kanal D'ye geçti. Hem de o zaman için yani rekor bir parayla 4 milyon dolar falan deniyordu. İzleyicideki etkisi müthişti ya. Hala konuşuluyor.
Evet, sadece dizi değildi yani başka bir şeydi. Başlamadan şeyi de ekleyelim o zaman, hani bu sohbetimizi eğer beğenirseniz, devamı gelsin isterseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza yorum yapın, beğenin, destekleriniz önemli bizim için.
Aynen öyle.
Şimdi hikayenin tam ortasında kim var? Polat Alemdar. Hepimiz biliyoruz. Ama kim bu adam? Yani bir yandan mafya dünyasında, diğer yandan aslında bir istihbaratçı, devlet görevlisi.
Tam bir ikilem aslında karakterin özü.
Kesinlikle. Yanında da hemen iki isim beliriyor. Memati Baş, sağ kolu, bir de Abdülhey Çoban.
Abdülhey sonradan katıldı ama aslında onu Aslan Akbey Polat'ın yanına yerleştirmişti koruması için.
Doğru, onu da belirtmek lazım. O üçlü operasyonun bel kemiğiydi resmen.
Tabii Polat'ın bu zorlu yolda, yani bu tehlikeli dünyada ayakta kalmasını sağlayan başkaları da var. Mesela Süleyman Çakır, can dostu, ortağı, hani o racon kesen, gözü pek karakter.
Ya Çakır'ın sevinmesi inanılmaz bir şeydi. Hala 8 Nisan'da öldüğü gün anılıyor.
Evet, mesajlar paylaşılıyor, lokma dağıtanlar falan oluyor. Düşünsene, kurgusal bir karakter için bu.
Gerçekten ilginç.
Müthiş bir örnek yani. Bir de tabii ki Polat'ı bu göreve hazırlayan akıl hocası Aslan Akbey var. Dizide KGT'nin yani Kamu Güvenliği Teşkilatı'nın başkanı olarak gösteriliyordu.
Hı hı. O KGT de işte devletin en gizli, derin operasyonlarını yapan birim gibiydi.
Aynen, o derin devlet tartışmalarını da körükleyen şeylerden biriydi zaten. Aslan Bey'in de bir akıl hocası vardı, Doğu Eşrefoğlu.
Evet. O usta çırak ilişkileri, o hiyerarşi çok netti dizide.
Yani öyle katman katman bir yapı.
Sadece erkekler değil ama güçlü kadın karakterler de vardı hikayede iz bırakan. Mesela Polat'ın büyük aşkı avukat Elif Eylül. Onunla ilişkisi Polat'ın o insani tarafını, çatışmalarını gösteriyordu bize.
Kesinlikle. Elif'in arkadaşı Canan da vardı, o da avukattı.
Evet, mafya tarafında da Laz Ziya'nın kızı, Çakır'ın eşi Nesrin Çakır. O da önemliydi. Aile içi dinamikler, kadınların o dünyadaki yeri.
Bir de tabii dizinin en büyük sırlarından birini taşıyan Nergis Karahanlı var. Polat'ın aslında biyolojik annesi. Yani Mehmet Karahanlı'nın eşi.
Onun hikayesi zaten Polat'ın bütün o kişisel trajedisinin temeliydi.
Karşı tarafa bakarsak orada da gücün merkezi. Kurtlar Konseyi, başında Baron Mehmet Karahanlı.
Dışarıdan bakınca saygın iş insanı, holding patronu falan ama
Ama perde arkasında bütün o yasa dışı işleri yöneten kişi, para, güç hepsi onda.
yanında sağ kolu Kılıç var, eski kabadayı, Karahanlı'ya sonuna kadar bağlı.
Konseyin gelir kaynakları da üyeler arasında paylaşılmıştı sanki. Silah ticareti Laz Ziya'daydı.
Aynen, uyuşturucu işleri de Hüsrev Ağa'daydı. Bu ikisi Laz Ziya ile Hüsrev Ağa, konseyin daha gelenekçi kanadıydı, eski kafa yani.
Aralarında da sürekli bir çekişme vardı zaten.
Tabii tabii. Bir de konseyin infazcısı, silahlı gücü Testere Necmi, Karahanlı'nın en güvendiği adamlardan o kirli işleri yapan kişi.
Bu konsey yapısı işte Türkiye'nin o karanlık yüzünü temsil ediyordu sanki ve Polat'ın da ana hedefi buydu.
Peki her şey nasıl başlıyor? Yani Polat Alemdar nasıl Polat Alemdar oluyor?
İşin kökeni aslında yıllar öncesine dayanıyor. Aslan Akbey, Mehmet Karahanlı'dan intikam almak için onun öz oğlu Efe Karahanlı'yı kaçırıyor. Ve onu Ali Candan kimliğiyle yetiştiriyor. Devlete hizmet eden biri olarak.
Biz Ali Candan'ı ilk başta yurt dışında başarılı operasyonlar yapmış, yetenekli bir istihbaratçı olarak tanıyoruz.
Sonra Aslan Akbey onu Türkiye'ye çağırıyor ve hayatının görevini veriyor. Kurtlar Vadisi Operasyonu.
Bu operasyonun hedefi çok büyük ama Baron Karahanlı liderliğindeki Kurtlar Konseyi'ni çökertmek. Kolay bir iş değil. Dizide söylenenlere göre konsey, Türkiye'nin yıllık gelirinin yarısını hükmediyor. Yani düşün ne kadar derin ve tehlikeli bir yapı.
Bu yüzden Ali Candan'ın ölmesi gerekiyor, kimliğinin tamamen silinmesi lazım.
Aynen. Çünkü konseyin içine sızacak adamın geçmişi olmamalı, tanınmamalı. Operasyonun başarısı için Ali'nin her şeyi, tüm sevdiklerini geride bırakması gerekiyor.
İşte o unutulmaz dönüşüm süreci de burada başlıyor. Ali Candan, sevgilisi Elif başta olmak üzere herkesle vedalaşıyor, onlara öldüğü haberi gidiyor.
Resmi kayıtlara göre trafik kazasında ölüyor.
Ama aslında Aslan Akbey'in kontrolünde estetik ameliyatlar geçiriyor, yüzü tamamen değişiyor ve karşımıza Polat Alemdar olarak çıkıyor.
Yeni bir yüz, yeni bir kimlik, sıfırdan bir başlangıç.
Mafya dünyasına ilk adımını da şeyle atıyor. İstanbul'un eski, saygı duyulan kabadayılarından Duran Emmi'nin uzaktan yeğeni olarak.
Duran Emmi bir nevi anahtar oluyor Polat için o dünyaya girişte.
Tam da bu noktada Süleyman Çakır'la tanışıyor ve o efsane dostluk başlıyor Duran Emmi sayesinde.
Çakır o sıralar konseladura dönüşüyor, hırslı, yükselmekte olan biri.
Duran Emmi'ye saygı ziyaretine geliyor kahveye. Orada Polat'la karşılaşıyor.
Tam kahveden çıkacaklar, Çakır'ın ezeli rakibi Şevko'nun adamları pusu kuruyor. Ortalık bir anda karışıyor.
O ilk bölümlerin en akılda kalan sahnelerinden biriydi o çatışma.
İşte o pusuda Polat resmen tek başına ortalığı dağıtıyor. Hem Duran Emmi'yi hem de Çakır'ı kurtarıyor.
Bu olay tabii ikisi arasında o sarsılmaz dostluğun temelini atıyor. Çakır, Polat'ın o soğukkanlılığına, cesaretine hayran kalıyor.
Ona Can Polat demeye başlıyor, silahını hediye ediyor. O meşhur söz var ya, dostumun dostu dostumdur, dostumun düşmanı düşmanımdır. İşte o motto oturuyor aralarında.
Ama hemen arkasından Duran Emmi de öldürülüyor.
Evet, o da Polat'ın hem intikam duygusunu ateşliyor hem de bu dünyanın ne kadar acımasız olduğunu ilk elden görmesini sağlıyor.
Çakır gücünü arttırmak için kumarhane açmak istiyordu ama önüne engel çıktı.
Konsey'in o pek sevilmeyen gümrükçüsü Tuncay Kantarcı, Çakır'ın yurt dışından getirttiği makinelere el koymuştu.
Bahaneye bak, nakliyecinin Tuncay'a borcu varmış güya. Makinaları içinde 2 milyon dolar gibi acayip bir para istiyordu.
Çakır için büyük sıkıntıydı o para.
Tam o sırada Çakır'ın diğer rakibi Şevko da boş durmuyor tabii. Çakır'a diyor ki, Polat'ı bana sat, sana 2 milyon dolar vereyim.
Çakır tam köşeye sıkışmışken Polat çıkıyor sahneye.
Aynen, nereden bulduğu belli olmayan 2 milyon dolar nakit parayla geliyor Çakır'ın yanına. Al bu parayı, açacaksın o kumarhaneyi diyor.
Bu hamle Polat'ın ne kadar gözü kara ve sadık olduğunu bir kez daha gösteriyor. Çakır'ı büyük bir dertten kurtarıyor. Ama Şevko rahat durmuyor tabii. Adamları Çakır'ı vuruyor, yaralanıyor ama kurtuluyor.
Çakır o vurulma olayını bile lehine çeviriyor, konsey üzerinde baskı kuruyor.
Zeki adamdı vesselam.
Öyleydi. Sonunda Çakır'ın kumarhanesi açılıyor, hem de görkemli bir törenle.
Açılışa Polat artık sadece Duran Emmi'nin yeğeni değil, kumarhanenin ortağı olarak Çakır'ın yanında katılıyor. Bütün konsey üyeleri de orada.
Bu Polat'ın mafya dünyasında resmen ben de varım dediği, yerini sağlamlaştırdığı anlardan biriydi.
Zamanla Polat'ın operasyonları, içeriden yürüttüğü o mücadele, konsey üyeleri arasındaki ihanetler, çıkar çatışmaları falan derken konsey zayıflıyor.
Özellikle 4. sezonda üyeler teker teker gidiyor, ölüyorlar ya da öldürülüyorlar.
Son üye Lazya'nın da ölümüyle Polat'ın asıl hedefi olan Kurtlar Konseyi tamamen dağılıyor. Operasyon oluyor yani. Başlarda Çakır'ın adamı gibi görünse de Aslan Akbey'in yönlendirmeleriyle ve kendi zekasıyla konsey içinde hızla yükselmeye başlıyor.
Rakip grupları temizliyor, konseyin düşmanlarını ortadan kaldırıyor ve zamanla öyle bir güce ulaşıyor ki, yani hedefi olan konseyin başına geçme noktasına kadar geliyor.
İnanılmaz bir sızma hikayesi. Gerçekten.
Ama bu yükselişin, bu operasyonun bedeli de çok ağır oluyor Polat için.
Ki en büyük darbe kardeşi gibi gördüğü can dostu Süleyman Çakır'ın ölümü.
Ah evet, Çakır'ın 43. bölümde Cerrahpaşalı Halit tarafından pusuya düşürülüp 45. bölümde ölmesi o unutulmaz anlardan biriydi.
O gün Türkiye'de hayat durmuş gibiydi ya. Gazeteler yazdı, gıyabi cenaze namazları kılındı falan.
İnanılmaz bir etkiydi. Çakır'ın ölümünden sonra Polat'ın aldığı intikam da çok sert oldu tabii. Konsey içindeki dengeleri iyice sarstı.
Bu da Polat'ın yükselişini hızlandıran bir etken oldu aslında.
Kesinlikle.
Gerçekten de o ilk 4 sezon yani 97 bölüm Türk televizyon tarihinde unutulmaz bir yer edindi kendine. Karakterler, diyaloglar, aksiyon, müzikler, atmosfer.
Tam bir fenomendi.
Anlatılacak o kadar çok şey var ki aslında. Her bölümü ayrı olay. Ama sanırım o ilk dönemin ruhunu, nasıl başladığını, ana hatlarını konuştuk gibi. Umarım dinlerken siz de keyif almışsınızdır, o günlere şöyle bir gidip gelmişsinizdir.
Kesinlikle çok katmanlı, zengin bir dünyaydı. Saatlerce konuşulur yani. Belki başka bir zaman farklı detaylarına da gireriz.
Olabilir, neden olmasın? Bu arada YouTube kanalımızda da güzel gidiyoruz. Videolarımız izleniyor, yorumlar geliyor, beğeniliyor. Hoşumuza gidiyor bu durum.
Hı hı.
Her etkileşim, her yeni takipçi bizi mutlu ediyor açıkçası. Eğer siz de bu yolculukta bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoları beğenirseniz, yorum yazarsanız seviniriz. O yorumlarda istediğiniz diziyi, filmi yazabilirsiniz. Eski, yeni fark etmez. Dijital platform içeriği de olur.
Aynen. Neyi konuşmamızı isterseniz yazın bize.
Yorumlarınızı bekliyoruz yani.
Ayrıca sadece YouTube'da değiliz. Diğer sosyal medya platformlarında da varız. Facebook, Instagram, Twitter yani yeni adıyla X. Oralardan da takip edebilirsiniz. Oradaki içeriklerimizi de beğenebilirsiniz. Farklı paylaşımlarımız oluyor oralarda da.
O zaman başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Ekran Rehberi YouTube kanalından ayrılmayın.
İyi günler.